Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın bugünkü bölümünden yepyeni kareler paylaşmaya devam ediyoruz. Bu akşam muhteşem bir bölüm bizleri bekliyor. Herkes heyecanla yeni bölümde neler yaşanacağını da merak ediyor. Eğer sizler de akşamı beklerken bölümle ilgili yeni haber ve görüntüler elde etmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.